Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Miraç'ta bir topluluk gördük ki onların dudakları deve dudağı gibi. Deve dudağı gibi. Bir takım vazifeli memurlar da onların dudaklarını kesip ağızlarına taş koyuyorlardı. Ey Cibril, bunlar kimdir dedim. Cebrail aleyhisselam dedi ki, bunlar yetimlerin malını haksızlıkla yiyenlerdir. Haksız yere yetimlerin mallarını yiyenlerdir. Hani Rabbimiz ayet-i kerimede bize ne dedi? İnnellezîne ye'kulûne emvâlel yetâmâ zulmen. Yetimlerin malını zulmen, zulmederek haksız yere yiyen kimseler innemâ ye'kulûne fî butûnihim nâra. Onlar karınlarını ateşle dolduruyorlar. Onlar karınlarını ateşle dolduruyorlar. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.